Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Emek Ev Yemekleri Şemse. Bugün Ramazan ayının vazgeçilmezi Ramazan şerbeti tarifi ile geldim. Nefis bir içecek hazırladık. Mutlaka deneyin bu tarifimi. Videonun başından sonuna kadar izleyin. Gerçekten bu tarifi denedikten sonra dışarıdan hazır içecek almaya son vereceğinize garanti veriyorum. Hem lezzetli hem faydalı bir içecek. Şu rengin güzelliğine bakar mısınız? Doğallığına. Kesinlikle katkı maddesi veya renklendirici kullanmadık tarifimizde. Baharatların tamamen doğal kokusu ve doğal rengi arkadaşlar. Bu tarifi mutlaka deneyin. Enerji veren bir içecek. İddia ediyorum bu tarifi denedikten sonra dışarıdan hazır içecek almaya son vereceksiniz. Gerçekten buz gibi böyle misafirlerinize ikram edebileceğiniz harika bir içecek tarifi vereceğim arkadaşlar. Şimdi malzeme listemizi bir sıralayalım. Bakalım neler varmış. Evet, hibiskus, artık hibiskusun C vitamini deposu olduğunu hepimiz biliyoruz arkadaşlar. Reyhanımız var, elmamız var, tarçınımız, karanfilimiz, zencefilimiz, kakulemiz, yeni baharımız, limonumuz var da var. Gerçekten tüm bu ürünler içerisindeyken zaten bu içeceğin faydalı olmaması mümkün değil. Yeni baharımız, bakın karabiberin böyle iri haline yeni bahar diyoruz biz. Bir de böyle kakulemiz var. Kakule alırken yemyeşil olmasına özen gösterin. Zencefil, tarçın, 3 adet büyük boy tarçın ekliyorum. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar karanfilim var. Yine bir tatlı kaşığı kadar yeni baharım var. Ölçü verecek olursak 6-7 tane kakulem var. 3 çubuk tarçınım var. Şöyle birkaç parça zencefilim var. Taze zencefil de ekleyebilirsiniz. Bir adet büyük boy yeşil elma kullandım arkadaşlar. 1 litre suyun içerisinde kaynatıyoruz. Bakın öncelikle kök ve tane baharatları ekledim. Yaprak baharatları henüz eklemedim. 5 dakika boyunca kaynadıktan sonra yaprak baharatlarımı ekliyorum. Böyle bitki tohumları ve kökleri kaynatırken buna özen gösterin. Şimdi yaprak baharatlarımı ekliyorum. Yaprak baharatları çok fazla kaynatmıyoruz. Bunu böyle kış içeceği hazırlayacağınız zaman da buna özen gösterin. Yaprak baharatlar kaynatılmaz, sadece demlenir arkadaşlar. Onun öncesinde tohum ve kök baharatlarımı 5 dakika boyunca kaynattım. Şimdi elmamı da ekliyorum. Artık ocağımın altını kapatacağım. 1-2 taşım kaynadıktan sonra kapağını kapatıp 10 dakika bu şekilde bekleteceğim. Şekerimi de ekliyorum. Toplamda 2,5 çay bardağı şeker kullandım arkadaşlar toplamda. Tadına bakarak siz de ayarlayabilirsiniz damak zevkinize göre. Bakın ocağın altını artık kapattım. Şimdi kapağını kapatıp 10 dakika kadar bu şekilde demlendireceğim.
Rengin güzelliğini görüyor musunuz? Bakın daha tam demlenmediği halde rengi harika. Zaten arkadaşlar kırmızı bitkilerin, artık kırmızı renkli yiyecek ve içeceklerin faydaları tartışılmaz. Antioksidan özellikleri var bu bitkilerin ve meyvelerin. Şimdi 10 dakika beklettikten sonra iyice süzüyorum. Evet. Şimdi üzerine tekrardan sıcak su ekleyeceğim. Çünkü hala böyle renk veriyor baharatlarım. Birkaç defa yapın bu işlemi iyice rengini bırakana kadar. Toplamda 1 litre su ile kaynatmıştım. Sonrasında tekrardan 2,5 litre kadar su eklemiş oldum. Soğuk su ile seyreltiyorum. Tadına bakarak bu işlemi yapabilirsiniz. Su ile açabilirsiniz. Toplamda 3 hatta belki 3,5 litre içecek elde etmiş oldum ben bu tarif ile. Rengin güzelliğini görüyor musunuz arkadaşlar? Bu şekilde buzdolabında arkadaşlar bir ay kadar içeceğiniz dayanır bozulmadan. Ağzı iyice kapalı bir şekilde buzdolabında tabii ki. Evet, rengin güzelliğini yakından göstermek istiyorum sizlere. Evet, nefis oldu gerçekten. Soğuk için mutlaka. Tabii kış aylarında sıcak da içebilirsiniz. Böyle kış çayı olarak da içebilirsiniz bu içeceği. Ya sıcak olacak ya soğuk olacak. Ilık içmeyin bu tarz içecekleri. Limon ekliyorum, nane ekliyorum. Osmanlı şerbeti de diyebiliriz Ramazan şerbetine. Bu tarifi mutlaka deneyin arkadaşlar. Lezzet garantili bir tarif. Zaten artık faydalarını saymakla bitiremeyeceğimiz baharatlar var içerisinde. O açıdan da sağlıklı bir tarif diyebiliriz. Bolca buz ekleyelim. Limon ve çeşitli baharatların karışımı. Muhteşem bir renk. Harika bir içecek. Evet, videomu beğendiyseniz beğene basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için.